Kesinlikle buradaki amacımız yani teorik eğitimden bir adım daha öteye istihdama yönelik bir eğitim amacı güttük. Ve burada bir anlamda da sosyal bir projeyi bir araya getirmeye çalıştık. Muhtarlarımızla koordine olduk. Gölyaka ilçemizin Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'yla bir birliktelik yaptık. İlçe Milli Eğitimi programa dahil ettik. Yani zikrettiğim gibi ürettiğimiz ürünün miktarı ve nevinin aslında bir önemi yok bizim için. Burada bizim amacımız bir, üretime katkı sunmak, iki, öğrencilerimizin üretime katkı sunması, eğitirken öğrenilmesi ve istihdama katkı sunmaları.
Bu gibi sosyal projelerle buraya giren bu işlerle de öğrencilerimiz sektöre hem adapte olma imkanı sahip oluyorlar, hem bu yaptıkları ürünlerin bir temrin babında değil de gerçekten evimizde, iş yerlerimizde kullanılan mobilyalar olarak bunların yapıldığını Bilmeleri, görmeleri onlara bir özgüven kazandırıyor. Burası işte onlar için tam bir fırsat merkezi oluyor. Özellikle mobilya sektöründe el yatkınlığı çok gerekiyor. Bizim bölgemize göre de bu bölüm bizim için bir fırsat. Bu gibi işlerde öğrencilerimiz için bir veli nimettir diyebilirim.
Aynı zamanda bu sosyal sorumluluk projesinde de çocuklarımız bu duyguyu da aynı şekilde hissetmiş oldular. Bu bizim bu projemize ortak olmuş oldular. Ve inşallah evlatlarımız, çocuklarımız bu çalışma masaları adından da anlaşılacağı üzere düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde inşallah çocuklarımız bu çalışma masalarını kullanacaklar amacına uygun bir şekilde. İnşallah ödevlerini yaparken, kitap okurken bu şekilde amacına uygun, maslahatına uygun bir şekilde bu mobilyaları, eşyaları da kullanmış olacaklar ve hepimizin de temenni ettiği, arzu ettiği hedeflerine ulaşacaklar, hayallerini gerçekleştirecekler ve başarılı olacaklar. Ben en çok şuna seviniyorum. Tabii çocuklarımızın mutluluğunda, yüzlerinde bir tebessümün gerçekleşmesinde, oluşumunda bizim de bir nebze de olsa inşallah payımız oluyorsa ne mutlu bizlere diyorum. Tekrardan.